Bademcik ameliyatları genel anestezi altında uygulanan bir prosedür. Eskiden lokal anestezi de uygulanmaktaydı. Fakat günümüzde anestezi tekniklerinin ileri düzeyde olması ve ameliyata bağlı komplikasyonların neredeyse hiç görülmemesi nedeniyle artık güvenli bir şekilde genel anestezi altında bu işlem uygulanabilmekte. Ameliyatın tekniği günümüzde tabii modifikasyonlara uğramış, uğramakta. Eskiden e, klasik yöntemle bir ameliyat yapılırken günümüzde değişik teknikler, değişik cerrahi aletler kullanılmakta. Yalnız burada en iyisi hangisi diye sorusunun cevabı hekim hangi tekniği en iyi kullanabiliyorsa odur. O alet üstündür, bu alet üstündür. Termal welding, lazer, harmonik, kobratör veya klasik yöntem. Hekim hangisini iyi yapıyorsa en iyi yöntem odur.